Cümleten selamünaleyküm. YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Herkese hayırlı günler, hayırlı vakitler. Yeni bir videoyla beraberiz. Bugün nasip olursa evimizde çalışacağız babamla beraber. Dünkü yayla videosunda şiddetli yağmur fırtınayla çarşamba çayımız hala coşkulu akıyor. Yayla tarafına çok güzel yağmıştı dün. Bugün ayaz var. Yağış bitti. Tepelere çok hafif bir kar atmış. Kar fazla yağmadı yağmurdan sonra. Ama ciddi bir ayaz var. Kuşluk oldu, hala kırağa kalkmadı. Evet, bugün çatının kalan betonunu atacağız. Şurayı. Bu arada rüzgar fırtına camı yerinden sökmüş. Daha tam sabitlememiştik. Kenarları suvanmamıştı. Enteresan bir durum. Cam Rabbime şükürler olsun kırılmamış. Çok para gerçekten, üç dört bin lira neredeyse. Bayağı büyük. En aşağı iki bin lira tutardı. Yaptırması, tekrar çerçeveyi götür. Buradan rüzgar sökmüş ama kırılmamış. Daha tam kenarlarını sabitlememiştik bunun. Allah'tan hiçbir şey olmamış. Enteresan gerçekten, şaşırdım yani. Dün sağlamdı. Bir de fırtınanın çok olduğu zaman da değil. Dün fırtına bitmek üzereyken atmış. Gündüz hiçbir şey yoktu. Şuraları toparlayacağız. Betonunu atacağız bugün nasip, nasip olursa. Evin üstü ağaç olunca zor ısınır yorumları vardı. Onu düşündük. Şu şekilde zifli kağıdımız var. Üstüne köpük. Sonra telle ince bir şap betonu atıyoruz. Yani evimiz üstten de tavandan da hava almayacak şekilde.
Bakın selam var da ben kahveye. Şöyle kahveye çekiyorum. Çeker mi? Ne? Çeker mi? Hı? Öbür saatten daha diyor. Yani videoda tezek yaptıran ama tezek gibi. Aslanlar kapatıyor ya. Bu da hakkı sanıyor. Hani siz geliyor. Isıtma yaptık mı?
Bugün çayı İsveç ocağında pişireceğiz. Babam dedi. Bugün çayı öyle pişirelim diye. Hadi bakalım.
Evet, çayımız kaynadı.
Öyle mi şurayı? Hı? Oraya söyle mi? Bırak sen de şunu. İstanbul'dan. İstanbul'da yaşayanlara kafaya bir koymadı. Bırak şunu ya. Neden lan sen? Şuraya. otuz ton kumu tek başına diyor. Nasıl? Çelik kanattan hak çıktı. Ben ne yaptım? Uçaklarına kadar.
Ulan siz dünyada yoldunuz. Biz işleri yaparken diye ama atlan bunlar ne? <laughs> Allah Allah. Bu şey ya. Var kuru olsa var ya. Bunun üstüne taş kalmasın. Bundan bir şey değil mi? Yeşil. Hı? Yazık da yolu ver. Mehmet diyecektim. Yolmaz lan bu dedim demedim unuttum.
Yukarıda yoldum da bu sene yağmur yağmadığına fazla yok.
Koyunlarımız da yayılıyor. Kuzular büyümeye başladı. Bugün ayaz var. İkindinden başladı. Sabah on buçukta başladık işe. Bembeyaz kıraydı her taraf. Bugünlük bu kadar. Yarın devam edeceğiz. Şu taraf kaldı. Kolaylandı artık. Evet, bugün ciddi bir ayaz var. Saat ona geliyor. Kırağı hala kalkmadı. Şükür burayı da hallettik, kalan yeri de. Biraz donsun diye bekledim. Üstünün düzlemesi var. Hafif su serpip.
Kim o?
Ben. <laughs> Kolay gelsin.
Hoş, hoş geldin, sağ olasın.
Ne yapıyorsun sen burada?
Çalışıyorum ben burada. <laughs>
Allah kolaylık versin o zaman.
Allah razı olsun. Sen ne yapıyorsun?
Bir seni göreyim diye geldim.
Hoş geldin ya, hoş geldin. <laughs> Başımın tacı.
Ne güzel olmuş.
Olmuş mu?
Olmuş.
Şurayı düzlüyorum daha.
Evet bak orası daha farklı. Yol değil de daha bir güzel. <laughs>
Biraz kurusun diye bekledim.
Hmm.
Ne var ne yok?
Ne olsun? <laughs> Aynı bildiğin gibi.
Biliyorum. <laughs> Seni merak ediyorlar.
<laughs> Sende ne var ne yok?
Nerede diyorlar bak Zehra. Seni sorup duruyorlar.
Kışın evcil bir insan. <laughs> Soğukla hiç aram yok nedense.
Daha alışamadın değil mi köyün soğuğuna?
Alışamadım ya. Alışılacak gibi bir soğuk değil çünkü. <laughs>
Olacak. Biz
Dışarıya çıkınca böyle kalbim sıkışıyormuş gibi hissediyorum. <laughs> Zorunlu haller dışında çıkmıyorum.
bugün artık ayazlar başladı iyice. Eksi sekiz falan da herhalde bugün. Bu gece yumuşak ama betonu attık da. Bugün gece yağış geliyor. Biraz yumuşak değilse beton sıkıntı olurdu ayazda.
İnşallah ya bir an önce kurusun da. Ama güzel olmuş. En azından sağlam olmuş artık. <laughs>
<laughs> Güzel oldu ya. Camımız düşmüş gördün değil mi?
Hocam nasıl kırılmamış?
Ben de onu hayret ediyorum ya. Nasıl kırılmadığını hayret ediyorum. Düştüğünden ziyade. Aslında kasası da duruyor yani. Zor çıkması lazım kasadan da. Ama çok şiddetli fırtına vardı ya.
Gerçekten kırılmamış.
Bu şekilde düşmüş öyle mi?
Bu şekilde düşmüş böylece. Oynamadık. Yani o fırtınayla sert bir şekilde, bir de tek cam. Bu camın biri kırıktı. Çıkardık, tek cam yaptık bunu. Çift cam olsa yine neyse de.
Maşallah. <laughs>
Ama kalın cam herhalde. dört milim mi oluyor?
Eskiden şey yaparlarmış ya, kırılmayan şeyleri kırarlarmış.
Benim de bir aklıma geldi. <laughs> Çok yani şunlar olsa, pakpenler olsa dar olanlardan bir şey olmaz ama bu çok geniş.
Evet, büyük olmasına rağmen kırılmaması da gerçekten garip.
Bir de tam fırtınanın yönünde, fırtına bu taraftan esiyor. Yani ittirmiştir de hızla. Daha evine gidiyoruz mu? <laughs>
<laughs> Hava güzel olduğunda gidelim.
Tamam, gidelim.
Soğuk.
Soğuk mu evimiz?
Burası çok soğuk.
<laughs> Daha sobayı yakmadık.
<laughs> Esiyor ya bura.
Ama bu hafta camları takıp küçük bir soba yakacağım. İçeride çalışırken artık.
Karşılıklı cereyan yapıyor herhalde ki o yüzden bu kadar şey.
Burada bir şey yok. Aşağıya girsen aşağı donduruyor. Burası yine güneş aldı mı ısınıyor.
Benim gibi üşünük. <laughs>
Şurayı bir tamamlayalım. Çalışan üşümez, üşümüş mü, üşüdün mü demiştin sen. <laughs>
Öyle demiştim. Ama bir şey soracağım. Hiçbir şey öğretmeden <laughs> verdin sen bana. Başta göstermen gerekmez miydi?
Mantıklı.
Yani. Öyle bir
on dakika, on dakikadır bakıyorsun ya.
<laughs> de böyle olsaydı o.
<laughs> Oluyor oluyor. Hı.
Fazla, <laughs> fazlalık varmış orada.
<laughs> Alacağız onu.
Bence sen daha güzel yapıyordun kardeş. <laughs>
<laughs> Herkes işini yapsın ha.
Bence de herkes işini yapsın. Hep ayağınla basmışsın oraya. Hep o yüzden çukurluk var orada.
Ver bakalım.
Bastırıyorsun sen. Bana hiç bastırılacak demedin. <laughs>
İzlerim kaybolsun diye.
Babamla beraber şöyle bir çay demleyelim. Harcı attık, mola verdik. <clears throat> Koyunları da saldık bir yandan.
Oğlum bayağı eniştem söz baba.
Odun gayrı bir daha demleriz. <laughs> Öbürküne.
Bunlar da altında. Uzak da.
Ocağımız yanmaya başladı.
Evet, düzleme işlemi bitti. Mis gibi oldu. Çayımız da kaynamış. Ama artık kütük bitmek üzere. Son çayımız bu kütükte.
Göz ocağı vuruyor mu?
Oyun sen niye sınırı geçtin? Tamam, bir şey demedik. Zalımdan mı ürktüler? Ulan! <laughs> Gel. Zalım. Hayt. İpine ne olmuş senin? Dağılmış ya bu. İpi ne yaptın sen ya? Hadi çay içelim zalım, gel. Maşallah koyunlarımız da iyice karınlarını doyurdu. Kuzular büyüdü artık. Brr. Dur kızım. Brr. Kahverengi çok tatlı ya. Annesinin yanında. Bıdık. Bıdık. <laughs> Zalım. Üzüm. Üzüm. <laughs> Üzüm. Gel. Üzüm üzüm. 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 Gel. Gel. Üzüm. Bu da alıştı artık. Aynı iki sene önceki üzüm gibi. Tavşan kulak. Ne haber? Sen de mi yaprak yiyorsun? Koyunları zalım gidiyor. Zalıma bırakıyoruz. İnşaatla uğraşıyoruz biz. Artık sıra pencerede. Yukarının betonunu attık. Birkaç gün içinde pencerelere geçeceğim. Videomuza da burada veda edelim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.